Eldiven var mı?
Vereyim mi?
Şey getirin biraz, o çürümüş şey kalçıklarından.
İşlemlerinden falan bahsedecek. Sonra birlikte yaptığımız işlemleri falan onu mix edecekler. Tamam hocam, ben ilgilenirim.
Şunu da şeyle götürüversin arkadaşlar.
Aha, o tamam olur. Hı hı. Tamam.
Öyle çekme.
Evet, mantarların çok renkli bir dünyası vardır. Çok farklı şekillerde, farklı renklerde değişik değişik mantarlar doğada var. Özellikle baharın da gelmesiyle birlikte artık yavaş yavaş mantarlar kendini göstermeye başladı şu anda. Dünyada yaygın bir şekilde üretilip satılabilen bazı mantar türleri var. Fakat üretilmeyen ve doğadan sadece toplanarak tüketilen bazı mantarlar da var. Doğadan tüketilen mantarlar içerisinde zehirli olanları da var ki bunlar şu an için tıbbi olarak çok ciddi problem olabiliyor. Özellikle öldüren zehirlenmeler var. Öldürmeyen zehirlenme yapan mantarlar da var. Bunların tanınması için birçok yöntem öneriliyor ve bunların hiçbiri geçerli değil. Sadece türe özeldir zehirlenme yapan mantarlar ve o türü çok iyi tanımak lazımdır. Maalesef özellikle ülkemizde ve dünyada en çok ölüme neden olan mantar Amanita phalloides, köy göçüren mantarıdır ve bunu tanımak bazen zordur. Ben kendim o alanda çalışan bir akademisyenim aslında ve ben dahi çok, hani binlerce belki o mantardan topladım, dokundum ve tanımakta bazen güçlük çekebiliyorum. Çünkü yağmur yağdığı zaman rengi değişiyor, güneş gördüğü zaman şekli değişiyor, başka mantarların yanında çıkabiliyor, farklı ortamda da yetişebiliyor. Ve bunun bir de albino versiyonu falan da var ki bunlara denk geldiğinde insanlar ölümden kurtulmaları pek mümkün değil. Bu nedenle doğadan mantar toplamak gerçekten profesyonellik gerektiriyor. Genelde dünyada uygulanan şu: insanlar kendi çok iyi bildikleri mantar dışında mantarı tüketmemeliler. Maalesef mantar avcıları, mantar meraklıları doğada aradıkları mantarı bulamayınca başka mantarlar bulduklarında bazen o mantarlara da kayabiliyorlar. Aslında mantarların birçoğu zehirsiz. Dönem dönem zehirsiz mantarlara denk gelen insanlar yeni mantarları tanıyıp bunların zehirsiz olduğunu algıladıkça her tür mantarın zehirsiz olacağına dair bir algı geliştiriyorlar ve bir gün zehirlisine denk geldiklerinde, ki bunların içerisinde Amanita phalloides isimli bir mantar bulunmaktadır. Bunlar küçük versiyonları. Bu yeni çıkan şekli.
Rengi biraz bozulmuş, kahverengimsi, yeşilimsi bir renk. Bu biraz daha büyümüş hali. Daha da büyüyüp büyük bir şapka şeklini alabiliyor. Şimdi o örnekleri de gösterebilirim. Bu mantar dünyada en çok insan öldüren mantardır, doğal mantardır. Çok fazla yetişir. Sonbaharda daha çok yetişir. Bunun gibi ölüme neden olan başka mantarlar da vardır. Öldürmese de zehirlenmeye neden olan, organ kayıplarına neden olan başka mantarlar da vardır. Bunlardan kurtulmak çok zordur. Bunları ayırt etmek zordur. Bu nedenle eğer kişiler çok eskiden beri bildikleri ve tükettikleri mantar varsa ancak onları tüketmeliler ve bilmedikleri hiçbir mantarın tüketimine girmemeliler. Özellikle bu köy göçüren ismi verilen Amanita phalloides ve ölüme neden olan bu mantar özellikle çok fazla yetişiyor yetiştiği zamanlarda ve insanlar bunu mutlaka toplayabiliyorlar bilmeyenler. Bu nedenle hep söylenen şey mümkünse doğadan mantar toplamamak aslında. Ama çok iyi biliyorsa o türü, sadece çok iyi bildiği türü toplaması gerekiyor. Çok iyi bilinen türler, özellikle ülkemizde tüketilen, dünyada da tüketilen ve çok iyi bilinen zaten belli sayıda mantar türleri var. O da 15-20'yi çok geçmiyor. Bu türlerin tüketiminde çok problem yok ama karıştırılmaması gerekiyor. Buna çok dikkat edilmesi gerekiyor.